Ragıp Ustam, siz misiniz?
Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Arabanın klimasında bir sıkıntı var da sizi tavsiye ettiler. Bunu yaparsa Ragıp Usta güzel yapar dediler. Bir bakabilir misiniz size zahmet?
Sağ olsunlar. Tamam bakalım. Ali geç bakalım, kaputu kaldır oğlum. Klimayı çalıştır.
Nedir dedi Ragıp Ustam?
Hocam gördüğüm kadarıyla sizin klimanın kompresörü dağılmış. Klima kompresörünü değiştirmemiz lazım.
Nedir, çok masrafı var mıdır?
Bir bakalım fiyat listesine. Size bir hesap çıkartalım.
Tamam.
Hocam arabanızın kompresörü 18.000 lira. Getirtmemiz lazım. 2.000 lira işçilik alırız. 1.000 lira da gaz basımı alırız. Toplam 21.000 lira yani.
Bu ustam çok var ama bir şey yap bize.
Size şöyle bir şey yapabilirim. Elimizde temiz bir kompresörümüz var. Çıkma. Çok güzel. Onu size 10.000 lira yaparım. 2.000 lira işçilik, 1.000 lira da gaz basımı. Toplam 13.000 lira olur.
Ustam yalnız o çıkma garantili mi?
Garantili.
Gerçi ben fabrika garantisini anlamam. Benim garantim sensin.
Tamam, garanti benim.
Ama bu çıkmaya bir bakalım.
Tamam. Getirtirelim. Ali! Oğlum orada bizim kompresörümüz vardı. Sağ üstte, sağ üst rafta olacak. Git onu al gel oğlum.
Kompresörümüz budur.
Bu mudur ustam? Ha gerçi ben anlamam. Teknik konuları sen daha iyi biliyorsun. Benim garantim dediğim gibi sensin. Yalnız buna 13 bin çok. Bana 10 bin liraya olursa bunu takalım. Kurtarırsa.
Gaz basacağız, işçilik yapacağız ama o da bizden olsun. Tamam, toplam 10 bin lira.
Teşekkürler.
Yalnız akşama gelmeniz lazım.
Tamam.
Ben sizin telefonunuzu alayım.
Telefon değil, ben size kart vizit vereyim.
Olur.
Bitince beni ararsınız.
Olur.
Ben gelirim.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Hadi iyi günler usta.
İyi günler. Oğlum Ali, biz yanlış düşünmüşüz ya.
Niye usta?
Klima sağlammış. Kompresör sağlammış. Kaplin bozukmuş. Bilyesini değiştirsek çok güzel olur. Hem de müşteriye fazla bir masraf çıkartmamış oluruz.
Ya usta, senin işine karışmak gibi olmasın da sen parada anlaşmışsın yani. Gereken işi yap, aynı parayı al derim.
Hadi sen şu çaylarımızı koy, size anlatacaklarım var. Murat! Gel oğlum gel. Çayımızı içelim, simidimizi yiyelim. Size bir şeyler anlatacağım. Bak iyi dinleyin. Siz öyle usta olmayı basit bir şey sanıyorsunuz. Sadece cıvata sıkmakla, tamir etmekle usta olunmaz. Bundan yıllar yıllar önce. Daha çok küçüğüm. Babamla beraber Ahi Evran Camisi'nin önünde çekirdek satıyorduk.
Çekirdek, çekirdek, çıtır çıtır. Var mı isteyen? Çekirdek.
Çekirdek ne kadar?
Bardağı 1 milyon.
Kolay gelsin.
Baba biz çay bardağı diye satıyoruz. Sen neden daha fazla ekliyorsun?
Bak oğlum, biz ahi esnafıyız. Burası da Ahi Evran-ı Veli Hazretleri'nin camisi. Ahi Evran-ı Veli Hazretleri ne demiştir? Harama bakma, haram yeme, haram içme, sabırlı ve dayanıklı ol, yalan söyleme. Madem ki biz Ahi Evran-ı Veli Hazretleri'nin talebesiyiz, o zaman onun dediğini tutacağız. Hatta bu konuyla alakalı ben seni biraz gezdireyim, biraz daha görerek öğreteyim. Hadi eşyaları topla gidelim.
Karşıki dağlarda karlı dağ olsa, çevre yanı mor sümbüllü bağ olsa, ağa olsa, paşa olsa, bey olsa, yakasız gömleğe sarılır bir gün. Yakasız gömleğe sarılır bir gün. Bu dünyada Ademoğluyum dersin. Helalı haramı seçmeden yersin. Yeme elmalını er geç ödersin. İğneden ipliğe sorulur bir gün. İğneden ipliğe sorulur bir gün.
Bak oğlum, burası da derici. Bak bu deriler işlenmeden önce çok kötü kokar. O yüzden kimse derici olmak istemez. Kimse bu işe yanaşmaz. Fakat işlendikten sonra öyle güzel olur ki. Güzel mont olur, çanta olur, kemer olur, böyle bileklik olur, dayanıklı sağlam ayakkabılar olur. O zaman herkes talip olur. Güzele herkes talip olur oğlum. Oğlum Ahi Evran-ı Veli Hazretleri dericiydi. Dericilik büyük adam işidir. Niye? Çünkü çirkini güzelleştirmek büyük adam işidir oğlum. O hem kötü insanları hem de kötü derileri aldı, güzelleştirdi. Ve o cahiliye devrindeki kötü insanları güzelleştiren peygamberinin yolundan gitti. Gördük, az evvel gezdik. Yüzyıllar sonra bile insanlar onun kabrinde dua ediyorlar.
Aa, baba gördün mü? Ne kadar güzel bileklik.
Beğendin mi paşam? Alalım mı? Hadi gel. Ustam kaç lira bu?
5 milyon abi. Allah bereket versin.
Bereketini gör. Bak oğlum, bu bilekliği hiç kolundan çıkarma ve her baktığında Ahi Evran-ı Veli Hazretlerini hatırla. Ve ömrün boyunca dürüst olmaya söz ver.
Ragıp Usta iyi günler.
İyi günler.
Benim araba bitmiştir inşallah.
Bitti. Hallettik.
Öyle mi?
Tabii ki de.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun, sağ olun. 10 bine anlaşmıştık ama biz 2 bine hallettik o işi.
Öyle mi?
Kaplin bozukmuş, bileği değiştik sadece. Bir de gaz bastı. Toplam 2000 lira verirseniz yeterli.
Oo, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu dönemde böyle usta olmak çok zor.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Sağ olasın.
Biz ama ahi esnafıyız. Bize hakkımızdan fazlasını alıp yemek yakışmaz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim.
Buyurun. Güle güle harcayın.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
İyi günler dilerim.